Efendim?
Alo.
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 Efendim?
Aşkım ne yapıyorsun?
Kimle görüşüyorum?
Tanımadın mı beni?
Yo.
Ben ne zamandır senin peşindeyim, sen bunun farkında değilsin de.
Hı.
Sen de biliyorsun aslında kim olduğumu.
Evet.
İstemiyorsun yani.
Yo ama ben seni tanımıyorum.
Bir şeyleri karşılık vermek istemiyorsun.
Yo, alakası yok ama sen beni tanımıyorsun, ben seni tanımıyorum.
Tanıyorsun beni.
Hayır, tanımıyorum.
Biliyorsun.
Bilmiyorum. Nasıl bileyim seni? Kendini bir tanıtsana bana.
Aşkım.
Efendim?
Ben sana aşığım ya.
Ya tamam, ben de bir şey demiyorum da yani sen kimsin? Bir kendini bir tanıtır mısın?
Çok seviyorum seni.
<laughs> Allah. Ya bir kendini bir tanıt da ben de oraya göre muamele yapalım sana.
Ne olur bir kere görüşelim seninle.
Görüşelim, görüşelim de. Tanımadığımız bir şey
Ne zaman, nerede istersen görüşelim.
Nasıl?
Bu akşam olur mu?
Bu akşam mı? Alo.
Nerede mi?
Ya bırak neresini meresini önemli değil. Sen kimsin ya, bir kendini bir tanıtsana.
Nerede istersen benim için hiç fark etmez.
Alo.
Aşkım.
Ya amına koyayım aşkın. Aşkım aşkım da kimsin sen? Aşkın nedir ya? Aşk. Kimsin sen beni?
Bir tane.
La sokacağım bir tane yanında sana da şimdi ya. Bir aşkım aşkım deyip durma. Kimsin? Tanıt kendini de ondan sonra oraya ona göre konuş.
Beni görünce çok şaşıracak.
He?
Zaten kim olduğumu da.
He. Ne olacakmış?
Seni çok seviyorum.
Amına koyayım sen beni ne kuru kuru sen beni sevmezsin mi olur? Ne olur sevmezsin?
Alo.
Ha söyle yavrum.
Alo.
Efendim?
Aşkım ne yapıyorsun?
Ya amına koyayım ne yapacağım? Hiç 31 çekiyorum, ne yapacağım? He.
Tanımadın mı beni?
Lan nereden tanıyacağım seni?
Ben ne zamandır senin peşindeyim, sen bunun farkında değilsin de.
Ya amına koyayım peşini git. Peşimde olan gelsin yanıma amına koyayım. Ben ne, numaran niye senin özel?
Ne biliyorsun aslında kim olduğumu?
Ya numaran niye özel?
İstemiyorsun yani.
Allah'ım yarabbim. Ya amına koyacağım şimdi numara niye özel? Ne numara özel oluyor?
Bir şeyleri karşılık vermek istemiyorsun.
Ya amına koyayım karşılığında. Her tarafını amına koyayım. He.
Tanıyorsun beni.
Aman çok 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 ya la ilahe illallah. Ya bir kendini tanıtsana bana yavrucuğum. Niye kendini şey yapıyorsun?
Biliyorsun.
He, ne biliyorum. Alo.
Aşkım.
Ya sikeceğim aşkın tinini ya. Tinini siktiğimi bırak aşkın aşkımın amına koyayım. Aşk nedir?
Ben sana aşığım ya.
He? Yarağımaysan aşık amına koyayım. Kalktım seni sikeyim mi?
Çok seviyorum seni.
Ya sevmesinin amına koyayım. Sevmeyin.
Ne olur bir kere görüşelim seninle.
Görüşelim. Alo.
Ne zaman, nerede istersen görüşelim.
Görüş, tövbe estağfurullah. Günah sokacaksın beni ya. Bir daha beni arama.
Bu akşam olur mu?
Tamam.
Nerede mi?
Beni bir daha arama, arama tamam. Bir daha beni arama.
Nerede istersen benim için hiç fark etmez.
Amına koyayım neredeyse. Beni arama bir daha tamam. Tamam.
Aşkım.
Beni bir daha arama tamam. Hadi görüşürüz.
Tanem.
Bir daha bu numarayı arama tamam.
Beni görünce çok şaşıracaksın zaten kim olduğumu da.
Hadi görüşürüz hadi. Beni bir daha arama. Tamam.